Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsın arkadaşlar, iyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün yine çok güzel bir bölgedeyim. Bakalım bugün neler göreceğiz. Birlikte doğayı gezmeye devam ediyoruz. Doğayla iç içe videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz yer arkadaşlar eski bir Arap değirmeni varmış arkadaşlar. Bu Arap değirmeninin hemen alt tarafındayız. Tabi değirmenden pek eser kalmamış ama bakalım eskiye nazaran bir kalıntı var mı? Onlara bakacağız. Hemen yanımda çok dikkat çeken yerler var. Onları şöyle bir göstereyim. Bakın. Eski oymalar, eski yerler. Ve hemen altında da şöyle bir yer var. Baya dikkatimi çekti. Bakalım burası neymiş arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan görün. Şöyle top şeklinde kapalı bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii ne kadar kamerada gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Bakın şuralar falan kapatılmış bir yer gibi gözüküyor. Hemen üstünde de şöyle küçük bir açılmış yer var. Evet. Devam edelim bakalım. Başka neler görebiliriz burada dostlar? Hemen şu kayanın altında da çok değişik bir giriş var. Artık ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama hemen şu altta da kayaların birleştiği yerde bir mağara girişi gibi bir yer var. Baya derin gibi gözüküyor.
Şimdi oraya inebilirsek oraya da gidip bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Biraz yollar engebeli ama gidilmeyecek gibi değil. Şöyle bir çıkalım. Hemen karşımızda şöyle bir kayanın altında böyle bir manzaramız var. Hemen şurada sağ tarafında ilk dikkatimi çeken yerleri sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bakın. Eski insanların saklama dedikleri yerler gibi gözüküyor. Bakın buralarda çeşitli oymalar var. Şunun güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Eskide Horasan harçlı yapılan yerler. Ve tabi üst tarafında da daha değişik yerler var. Bakın. Ve ilk geldiğimde bayağı dikkatimi çeken yer şurasıydı arkadaşlar. Bakın o kadar net gözüken bir yer ki eski bir kasa, bir saklama yeri gibi gözüküyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, eski insanlar böyle yerleri yaparken 2-3 tane sahtesini yaparlardı etrafına. Ama bu sahtesi mi gerçeği bilemiyorum ama her tarafı şöyle bir görün istiyorum. Kapalı bir yer. Şöyle uzaktan biraz daha net gibi görürsünüz. Şöyle bir kayanın altında saklı duruyor arkadaşlar.
Ve burada da bir giriş var, bir mağara. Tabii bunun içine fazla girilmiyor. Şöyle bir uzaktan göstermeye çalışayım. Çok değişik bir giriş. Aşağıda sağ tarafa doğru daha devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada eskiden değirmen varmış. Büyük bir değirmen. Bunlar da o büyük değirmende kalan kalıntılar. O değirmen etrafında saklı yerler. Bu gördüğünüz su zaten yıllardır burada akıyormuş. Şöyle güzelim manzarayı da görün. Evet, hemen tekrar mağaramıza geri dönelim bakalım. Etrafında başka neler var, neler yok, şöyle bir göz atalım. Kayaların üstünde arkadaşlar bayağı murç izleri var. Biliyorsunuz murç izleri olan kayalar ille de etrafında bir şeyler vardır. Şöyle yavaş inmeye çalışalım. Her tarafını en ince ayrıntısıyla sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada da incir ağaçları var. Eski insanlar bildiğiniz gibi bu incir ağaçların kendi sakladıkları yerlerin etrafına doğru saklarlardı. Şöyle bir çıkalım bakalım. Biraz kalabalık bir yer olduğu için yılanlara, çiyanlara dikkat etmek lazım burada. Çünkü ne zaman çıkacakları belli olmaz. Şöyle de devasa bir mağara var. Burayı da birlikte bir görelim bakalım.
Yollar o kadar kötü ki arkadaşlar. Ağaçlardan pek geçilmiyor ama elimde geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Bayağı da buraya çöp möp bir şeyler dökmüşler. Şöyle de değişik bir mağara var. Oo, bayağı büyükmüş. Şöyle bir içine girmeye çalışalım. Şöyle her tarafını görün istiyorum arkadaşlar. Bakın bu kayanın dipleri. Şöyle gitmeye çalışalım bakalım. Daha da gidiyor arkadaşlar. Bakın her tarafını ayrıntısıyla görün istiyorum. Şurada bir giriş daha var. Karanlık tabii her taraf. Şöyle bir de mağaramızın dışını görün. Müthiş bir görüntü dostlar. Bakalım yan taraflarda birlikte gezelim. Başka eskiye nazaran neler var? Şurada bir giriş var arkadaşlar. Oo, burası da bir başka güzel. Karanlık bir yer ama elimde geldiği kadar her tarafını görün istiyorum.
Şuralar bayağı kapalı yerler gibi gözüküyor mağaranın içinde ama tabii bilemezsin arkadaşlar. Bizim konuştuklarımız sadece tahmini. Şöyle bir overlik var. Bunu tabii sonradan da yapmış olabilirler. Şöyle bir yerimiz daha var. Oraya kadar gidebilir miyiz? Tahmin ediyoruz. Ama bakın arkadaşlar, her tarafı kirletmişler ne yazık ki. Ne yazık ki insanlarımız buraları çöp haline getirmiş. Şu güzelim yer, şu güzelim manzara arkadaşlar, ne yazık ki insanlar bozmuşlar. Ne kadar çöpleri varsa buralara atmışlar. Şöyle diplere doğru bir gitmeye çalışayım. Burada bayağı bir ayet gibi bir şey atmışlar. Evet. Şöyle çok değişik, müthiş bir yer. Bayağı da ileri doğru gidiyor arkadaşlar bak. Ve buranın güzel manzarası. Evet dostlar, bugün yine birlikte gezdik, dolaştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugünkü videomu burada bitiriyorum. Bu güzelim yerde birlikte yine doğayla iç içe çok güzel bir video olduğunu inanıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.